Her zaman taze, her zaman çıtır, kimine göre sağlık, kimine göre lezzet. Özkaymak kuru yemişleriyle her anınız bir keyif.
Kuru yemiş, şekerleme, cezerye, lokum ve nefis kahve çeşitleriyle Özkaymak Kuru Yemişleri, Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan fabrikası, Yeni Çarşı, Milli Kuvvetler, Ali Hikmet Paşa ve Ayvalık şubeleriyle damaklarınıza tat katmak için sizleri bekliyor.
Merkez telefon 241 19 25.
Fabrika telefon 281 11 13.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım.
Bugün Otel Basri'de meclis üyesi arkadaşlarıyla kahvaltılı bir basın toplantısı düzenleyen Mahmut Yavuz, bugüne kadar yapılan çalışmalarla ilgili uzun bir konuşma yaparak adaylığını açıkladı.
Bugünlerde yeni hizmet binamızın temelini seçim sonrası atılacak duruma getirdik. Yeni hizmet binası yapım ihalesi seçim sürecinden sonra gerçekleştirilecektir. Ücretsiz 800'lü danışma hattımızı birkaç gün içinde hizmete sokuyoruz. Üyelere ücretsiz mali danışmanlık ve ücretsiz hukuki danışmanlık vermek üzere devam eden çalışmalarımız kısa bir süre sonra sonlandırılacaktır. En büyük projelerimizden bir tanesi de üyelerimizin yine üyelerimize ait iş yerlerinden yaptıkları alışverişte kazan kazan ilkesini yerine getirecek ve ilimiz ekonomisine katkısı olacağını düşündüğümüz Bato Kart projemizin hazırlık çalışmaları bitmek üzeredir. Bundaki amacımız üye işyerleriyle anlaşmalar yapıp hem oradaki üyelere biraz yüzde işte neyse maddi imkan artı bu kartlarla da ilgili biraz şeyimiz de var. Yani para biriktirme vesaire gibi. Yani o tamamen bir banka kartı gibi olacak. Böyle bir çalışmamız var. Onu da yakın zamanda sonlandıracağız. Odamızın yurt dışı organizasyonlarında üyelerimize vize hizmeti vermekteyiz. Bugünlerde vize hizmetimizi geliştirmenin ve çeşitlendirmenin altyapısını hazırlanıyoruz. Uzun uğraşlar sonrası odamıza sağlık kabini hizmetini 14 yıl önce getirdik. 14 yıldır odamız bünyesinde doktor ve hemşire ile üyelerine sağlık hizmeti verebilen Türkiye'deki 3-4 odadan biriyiz. Yeni hizmet binamız ile birlikte bu hizmetlerin kalitesi çok daha ilerilere taşınacaktır. Değerli basın mensupları, bugün karşınızda olan meclis üyesi arkadaşlarımız ve her dönemde olduğu gibi yeni katılımlarıyla bizleri tazeleştiren ve gençleştiren yeni arkadaşlarımızla beraber yeniden büyük hayaller kurmaya, bu hayalleri gerçekleştirmeye talibiz.